Arkadaşlar merhabalar. Bakın biz bugün de ne işler yapıyoruz. Böyle biber kurutacağız. Bahçeden topladık. O videoyu da izleyeceksiniz. Görürsünüz topladığımızı. Ama ben biberin böyle kurutulduğunu bilmiyordum. Siliyoruz böyle nemli bezle. Islatmıyoruz, yıkamıyoruz. Böyle tek tek siliyoruz. Bu toz biber böyle zor yapılıyormuş. Haberiniz olsun. Tek tek de doğruyoruz. Böyle tek tek siliyoruz. Bunu kuruyacak. Pul biber yapacağız.
Altına iki tane odun koyuvereceğim Gamze.
Toz biber değil de pul biber olacak bu. Acı tatlı karışık değil mi Gülzade burada?
Kalınından koy çocuğum.
Bu böyle şey doğrarken acı gibi oluyor ama yemekleri acı olmuyor.
Acı olmuyor değil mi? Tabii bu videonun arkasında da kalabalığız biz. Tek başımıza yapılmıyor.
Şu tarafta da babaannemler yapıyor.
Bugün biber günündeyiz.
Un tanesi. Ben çekelim.
Un tarhanasının da malzemesini yaptık arkadaşlar. Şu anda kazanda pişiyor. Kazandan yaptık çünkü çok olacak. Anneciğim benim sesim oraya zor gider, sen anlat.
Kazana koyduk. Ee, biber, domates, soğan. Şu an pişiyor. Daha sonra un ve yoğurtla harmanlanacak.
Çünkü bayağı çok olacak. Süzü, yoğurdunu da süzdürdük, hazırladık.
Evet.
Bunlar kaynayacak, soğuyacak. Gece de hamurunu yoğururuz mu? Yarın mı yoğuracağız?
Akşam.
Ay, bugün akşam mı?
Hı hı.
Soğur mu o Gülzade?
Su su. Altın su.
Tamam.
iki üç yıl dökeriz.
Böyle bezlerimizi de sık sık yıkıyoruz. Mis gibi oluyor. Bak böyle sıkıyorum. Tertemiz, suyumuzu da değiştiririz birazdan. İlk defa yapıyoruz. Çok keyifli bu işler.
Ben tencereye
Biraz uzun sürer ama.
Gamze bir de şu taraf geç bak buraya.
Ha evet, orada da
Kışlık hoşaf.
kışlık. <laughs>
Hoşaf yapıyoruz.
Elma, armut.
Elmaları ve armutları doğruyoruz.
Dondum dolabına oradan getireceğim ben bir tane.
Kurutacağız.
Ağustos, Eylül ayı
Kış hazırlıkları.
kış hazırlıkları. Bugün bunu yaparsan kışın yersin ama yapmazsan yemezsin.
Hazır alırsın
Hazırların da lezzeti tam kendi yaptığın gibi olmuyor ki.
Ben çok seviyorum böyle bir şeyler yapmak. Yapmayı.
Tek tek hazırlamayı çok seviyorum. Güzel de sen şurasını alırsın.
Şimdi de elmalar, armutları tepsiye diziyoruz, döküyoruz. Kuruması için. Elma armut karışık yaptık. Karışık komposto güzel oluyor diye. Şurada da incirlerimiz kuruyor.
Benim bir arkadaşım var. Onun eşi hiç ona bir şey düşürmez.
Benimki yap veriyor da söylüyorum da öyle yapıyor.
Bir gör.
Onu dök hadi döküyor gel çöplüğü çocuğum. Hadi. Ben dökemem ben Merve.
Biz devam ediyoruz böyle. <laughs>
Dur kuzum madem başka çöp. Şurada bir tane daha var bak tenke. Hadi hemen gir. Masanın önünde.
Sizce kaç kilo vardır burada? yirmiden fazla. Biberi bitirdik arkadaşlar. Şimdi seriyoruz. Şöyle bir dam gibi yere çıktım. Dam değil de başka boş olan bir yer. Bakın nerelere serdik. Oo maşallah maşallah. Epey yapmışız Gülzade.
Evet, iki kilo biberimiz var.
İki kilo kesin çıkar inşallah.
Çıkarım inşallah.
Böyle serili. Şurada Hacı annenin mi?
Ha, o annem.
Burada Hacı annenin. Böyle tahtaların üstüne mis gibi seriliyor, kuruyor. Bu düzeni böyle kaldırıyorsunuz. Bunları yaparken geri çıkarıyorsunuz.
Aç. Kışın yağmurdan kaldırıyor. Gülşah çekirdeği etmiş de çekirdeği ayırmamız lazımdı.
<laughs> Böyle serdik. Bu iki günde kurur zaten.
Aha, bu sıcaklarına üç günde oluyor.
İki günde, üç günde kurur mis gibici. Sonra değirmeni varmış. Değirmenine götürüp orada pul biber yaptırıyorlar. İsteyenlere veriliyor. Orijinal mis gibi biber. Katkı maddesi yok. Tertemiz. Ellerimizden gördüğünüz mis gibi bir bir geçti.
Pazardakilerin içine kiremit tozu koyuyorlarmış.
Hey.
Çoğalsın diye.
Ay kiremit tozu.
Tozu ne kadar zararlı.
İnsanlara onu mu yediriyorlarmış?
Evet, öyle bir hileciliği başlamış ki insanlar.
Allah Allah.
Bir de yıkımdan, silmeden böyle vıcık vıcık çürüğünden yapıyorlar.
Doğrudur, yaparlar. Böyle boş arazi bura ne güzel. Hiç toz falan yok arkadaşlar. Mis mis. Biberler oluyor burada. Bakın ne güzel ortam. Tabi akşamüstü oldu biz bunu yapana kadar. Başka işler de var biliyorsunuz. O tencerenin içindekini de şimdi gidip göstereyim. Son videomuzda kapatalım. Onunla da tarhana hamuru yoğrulacak. Bunların üstünde her şey kurur Gülzade.
Hı hı. Tahtanın üstünde daha çabuk kuruyor. Tahtanın sıcaklığı hemen kurutuyor.
Hem sıcak hava alıyor, tahta nemini alıyor.
Hı hı.
İnelim şimdi. Kazanın içinde size göstereyim. Videomuzu sonlandıralım.